Merhabalar. Bugün Salon Fatih Aybakan'dayız. Merhabalar Fatih Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Öncelikle Fatih Aybakan kimdir? Sizi tanıyabilir miyiz?
yirmi seneyi aşkın süredir İstanbul'un Pendik ilçesinde erkek kuaförlüğü yapıyorum. iki bin sekiz yılından itibaren Fatih Aybakan markasını oluşturup dünyanın en seçkin saç dizaynerlarından aldığım akademik eğitimlerinden tutun da Türkiye'nin birçok ilinde katıldığım özel workshoplardan ve sosyal sorumluluk projelerinden edindiğim tecrübeyi ekip arkadaşlarımıza aktarıp markamızı daha da profesyonel anlamda ileri boyutlara taşımanın mutluluğu içerisindeyiz.
Bize biraz salonunuz hakkında bilgi verir misiniz?
Hizmetlerimiz misafirlerimizin düzenli olarak yaptırmak istedikleri saç, kafa ve yüz ölçümlerine uygun saç kesimleri tasarlıyoruz, oluşturuyoruz. Renklendirme, perma ve pigmentasyon işlemlerinden tutun da keratin içerikli, saç ve ciltleri tedavi edici özellikli ürünler kullanıyoruz. E, profesyonel anlamda Brezilya fönü de dahil olmak üzere işlemler sunuyoruz.
Gördüğüm kadarıyla salonunuzda tek kullanımlık ürünler var. Bunlarla ilgili konuşabilir miyiz?
Kişiye özel tek kullanımlık ürünlerimizden tutun da misafirlerimizin kişisel ikramlarına kadar detaylarının gayreti içerisindeyiz.
Salonunuzdaki çalışma şekli ile ilgili bilgi alabilir miyiz?
beş kişilik ekiple çalışıyoruz şu anda. Profesyonel anlamda ekip arkadaşlarımıza edindiğim tecrübeyi aktarıp misafirlerimize daha profesyonel anlamda hizmet göstermeye çalışıyoruz.
Sizi diğer kuaförlerden farklı kılan özellikler nelerdir?
Öncelikle bu zamana kadar bildiklerinizi unutun. Saç kesim teorilerini misafirlerimizin beklentilerine, hayallerine, saç, kafa ve yüz ölçümlerine en uygun modeli dijital ortamda profesyonel bir şekilde geometrik sistem anlayışıyla tabletler üzerinde saçın ayrım noktalarını ve açılarını belirliyoruz. Peki bu açıları nasıl belirleyeceğiz? Bu açıları belirlememiz için insan fizyolojisinden destek almamız gerekiyor. Elimizin arka kısmını kafa yapısına paralel bir şekilde koyduğumuzda serçe parmağımız sıfır derecelik açıyı, yüzük parmağımız yirmi iki buçuk derecelik açıyı, orta parmağımız kırk beş derecelik açıyı, işaret parmağımız altmış yedi buçuk derecelik açıyı ve son olarak da baş parmağımız doksan derecelik açıyı gösterir. Kişiye özel tasarım yapmanın püf noktaları, tarzı, işi, giyim alışkanlıkları, saçına verdiği önem, kullandığı veya kullanmadığı ürünler yapılacak olan tasarımın temel taşlarını oluşturur. Dünyada kabul olarak görülen altı çeşit kafa yapısı vardır. Kare, dikdörtgen, Yuvarlak, altıgen, üçgen ve oval. Bu konuda gidilmesi gereken tek yol bütün yüz yapılarını tek bir yüz yapısına çevirmekten oluşur. Oval yüz yapısı bütün modellerin yakıştığı yüz yapısıdır. Biz de bu şekilde çalışmalarımızı sürdürmeye devam ediyoruz.
Salonunuz hakkında konum bilgisi öğrenebilir miyiz? Fatih Aybakan salonu nerede?
İstanbul'un Pendik ilçesindeyiz. Çamçeşme Mahallesi'nde Ataman Karina sitesinin altında çalışıyoruz.
Son olarak kuaför meslektaşlarınıza neler söylemek istersiniz?
Öncelikle mesleğimizi zirveye taşımak için e, profesyonel anlamda bilgi paylaşımları yapıp birbirimizi destekleyip daha da üst düzey kuaförler yetiştirmek istiyoruz. E, niyetimiz bu. Özellikle çevremizde bulunan misafirlerimize dahil olmak üzere ya da tanımadığımız arkadaşlarımıza dahil olmak üzere onları da salonumuza bekleyip bir çay bir kahve ikram etmek istiyoruz. Pendikli T V olarak buraya kadar geldiniz, zahmetli bulundunuz. Çok teşekkürler size, ekibinize, arkadaşlara, herkese ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Sağ olun.